İki türlü Müslüman var. Bir, sadece ben Müslümanım diyen Müslüman var. İkincisi de Rabbimizin buyurduğu gibi وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِ نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ. Öyle Müslümanlar da var ki Allah buyurdu. Allah için canını verirler, canını. Allah'ın dinini korumak için, Allah'ın emirlerini yaşamak için canını veren Müslümanlar var. Bir de bazı Müslümanlar var. Onların Müslümanlığı teybin Müslümanlığı gibi. Teyip. Hani nasıl ki teybe sesini kaydet, ben Müslümanım diye. Biraz sonra aç, o teyip der ben Müslümanım, ben Müslümanım, ben Müslümanım. Bizim Müslümanlığımız teybin Müslümanlığı gibi olmasın kardeşim. O teyipte tevhid ilmi yok, namaz yok, Kur'an okumak yok. O teyipteki Müslümanlıkta bir şey yok. Bizim Müslümanlığımız teybe benzemesin. Bizim Müslümanlığımız Rabbimizin buyurduğu gibi nice adamlar vardır ki Allah için canını vermeye hazırdırlar, canını. Biz de böyle olalım inşallah. Böyle, böyle bir Müslümanlık yaşayalım. Allah bizden kabul etsin.